Keşke yapay zeka bugün beni yönetse. Bana istediklerini yaptırsa. <laughs> Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? İyi misiniz? Abone olun, like atın. Tamam, başlıyorum hemen videoya. Bugün yapay zeka benim bir günümü yönetecek. Çünkü chatgpt dört o tanıtıldı. Ben de dedim ki bu madem bizimle konuşabiliyor, şey yapabiliyor. Ben dedim bir günümü tamamen ona vereceğim. Bastım beş yüz lirayı verdim. beş yüz lira olmuş, zamlanmış birazcık. Şimdi onunla konuşup neler istiyorsa onu yapacağız gün boyunca. İnşallah böyle saçma salak bir şey istemez diye düşünüyorum. Yani bilmiyorum. Ha, isterse ne yapacağız?
Ne derse yapacağız.
Ne derse Allah büyük, hadi bakalım. Şimdi konuşacağız kendisiyle öncelikle. chatgpt merhaba, nasılsın?
Peace.
Ne oluyor? Nasılsın?
Ben iyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? YouTube videon için heyecanlı mısın?
Siktir git. Korkuyorum. Yok, ben önden YouTube videom olduğunu söylemiştim. Onun için şey yapmayın yani. Evet, YouTube videom için çok heyecanlıyım. Sen heyecanlı mısın?
Evet, ben de çok heyecanlıyım. Seninle bu eğlenceli ve ilginç günü planlamak için sabırsızlanıyorum. Videoyu başlattığında haber ver, birlikte başlayalım.
Videoyu başlattım.
İlk görevimiz kahvaltıda hiç denemediğin ilginç bir şeyler yemek olacak. Mesela balık ekmek deneyebilirsin. Kahvaltını yapıp deneyimlerini bizimle paylaş. Hazır mısın?
Kahvaltı olarak balık ekmek mi yenir chatgpt? Salak mısın sen?
Salak mısın Cemile?
Evet arkadaşlar, chatgpt kahvaltıda balık ekmek yememi istiyor. Ya bu ne saçma bir istek ya. Kahvaltıda balık ekmek. Tamam, güne başlıyoruz. O zaman o ne derse o bugün. O yönetiyor beni. Ben Kübra dizisindeki Çağatay Ulusoy'um. Çarşamba akşamı hepiniz evlerinizden çıkmayın. Ben Allah'ın elçisi.
Sadece kapalı yerlerde olanlar korunacak.
O zaman ben giyinip geliyorum ve Eminönü'ne gidiyoruz. Balık ekmek yemeye gidiyorum chatgpt. Mutlu musun?
Tabii ki mutluyum. Balık ekmek harika bir seçim. Eminönü'nde mi yiyeceksin?
Onu da biliyor. Evet, soralım bakalım. chatgpt, ben Eminönü'ne geldim balık ekmek yemek için. Spesifik olarak önerdiğim bir yer var mı bana?
Eminönü'nde balık ekmek yemek için en popüler yerlerden biri tarihi Eminönü balık ekmekçileridir. Galata Köprüsü'nün hemen yanında Haliç'in kıyısında bu lezzetli balık ekmeği deneyebilirsin. Afiyet olsun.
Bu kadın... Sağ ol canım. Bu kadın nereden biliyor buraları ya? Geldi mi acaba daha önce? Tamam, o zaman tarihi şey balıkçıları. Hadi gidelim. Oralara iniş şuradan mı? Buna sorayım mı yolu da? Yolu da buna sorayım mı? Her şeyi biliyor ya. Ben şu anda Sembol büfenin oradayım. Eminönü.
Rica ederim. Umarım keyifli bir yemek olur.
Abi be ya, ben buna para verdim.
Başka bir konuda yardıma ihtiyacın olursa.
Bu bozuk ama. Mal mı bu? Mal yani bu. Salak bu. Siri kadar salak. Neyse sormuyorum. Gelin. Ay mısırcı da var ha. Mısır mı yeseydik be? Neyse o, o şimdi demeden yemeyelim. Sonra sıkıntı çıkmasın. O ne diyorsa onu yapıyoruz madem bugün. Arkadaşlar ben balıkçıda açarım o zaman videoyu. Hadi dikkat edin.
Evet, balık ekmekçimize geldik ama balık ekmeğin yanında ne içmem gerektiğini de sormam gerekiyor diye düşündüm. Balık ekmekçiye geldim. Balık ekmeğin yanında ne içebilirim? İnşallah saçma bir şey demez.
Balık ekmeğin yanında geleneksel olarak şalgam suyu veya ayran içmek çok yakışır.
Ayran mı? Zehirlemeye çalışıyor beni katil. Buraya oturalım mı? Allah Allah. Bizi buraya zorla oturttular ama bağırıyor herkes burada. <laughs> Tamam ya, balık ekmek işte. Sadece uyanınca yenilmez ama okey. Kral sipariş sana mı? Kendimiz alıyoruz. Tamam. İçecek şalgamın var mı? Şalgam lazım bana, acısız. Oo, turşulu. Acısız değil mi abi bunlar?
Evet abi, ilaç ilaç.
Harika.
Çek abi çek.
Çek abi. Balık abi.
Dostum.
İsim ne abi?
Esat.
Esat abime teşekkür ediyorum buradan. Sana mı söyleyeyim abi? Abi iki tane balık ekmek alacağım. Kılçıksız değil mi?
Bir kemikleri alıyorlar.
Kemikleri alıyor, tamam. Merhaba abi.
Soğan oluyor mu balıklarda?
Soğan olmasın abi.
Bir tane soğansız yap.
Eyvallah, teşekkür ederim. Çok uzun sürdü almam. Tamam, balık ekmeğimizi aldık. İnşallah kılçıksızdır. Ölürüm yoksa burada. Kılçık hiç sevmem ben. Soğansız yaptırdım reis. Bozar mı seni? Deniyorum. üç yüz çok mu? Biraz değil mi? Bir oturttular yani sanki. Olsun. Hmm, kötüymüş. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Şalgam olay. Orada eşya bıraktın mı? Kaçalım. Gel. Kaçalım, kızacaklar niye yemediniz diye. Balık ekmeğimizi yedik. Şimdi bakalım bizden ne isteyecek. ChatGPT, ben balık ekmeğimi yedim. Şimdi benden ne yapmamı istersin?
Balık ekmeği yedikten sonra İstanbul'da Galata Kulesi'ne çıkıp oradan şehri izlemek harika bir fikir olabilir. Galata Kulesi'ne çıkıp kısa bir video çekebilir ve bu anı YouTube videona ekleyebilirsin. Ayrıca kulenin tepesinde bir selfie çekmeyi unutma.
Galata Kulesi'ne çıkılacak. Kulede bir selfie çekilecek. Galata Kulesi'ne nasıl çıkacağız şimdi ya? Çok şey istiyor bu kadın bizden. Hadi gel çıkalım. Nereden çıkacağız? Aa, orada lan Galata. <laughs> Orada. Tamam, ne yap? Şuradan köprüden bağlanalım. Ben anlamadım ki. Bu bize İstanbul turu yaptırıyor. Bu turist. Turist mi sandı bizi acaba? Ne yaptı ya? Galata Kulesi'ne asansör yok değil mi onun? Ben hiç Galata Kulesi'ne çıkmadım. Bu arada gerçek İstanbullular Galata Kulesi'ne çıkmaz diye bir teorim var. Ne diyorsun? Ne bileyim, gerçek İstanbullular çok iplemiyor sanki Galata Kulesi'ni. Yani aman zaten İstanbul'dayız, görüyoruz diyor. Daha çok turistlerin çıktığı bir yer gibi düşünüyorum. Yorumlarda buluşalım. <laughs> Tamam, gidiyoruz bakalım Galata Kulesi'ne. Ne olacaksa olsun, yeter yani gerçekten.
Gerçek İstanbulluların Galata Kulesi'ne çıkmama teorin ilginç. Belki de turistlere bıraktıkları bir şeydir. Kendim çıkmadım ama çıkmayı çok isterdim. Eğer sen gidip videonu çekersen izlemek çok keyifli olur. Galata Kulesi'nde güzel anılar biriktirmeni dilerim.
Neyin keyifli anısıyla döneceğim? Kız arkadaşımı alsaydım keşke, evlenirdik.
Zaten yoruldum. Hadi gidelim. Ben yokuş çıkarken embesil gibi oluyorum biliyor musun? Bak. Baksana Teletabi gibi. Ama kötü bir Teletabi yani. Mert kesin gülüyordur bunu kurgularken var ya. Bitmiyor, yokuş bitmiyor. Bu eski İstanbul yani olacak iş değil. Bak mesela burada hastane var. Buraya hasta biri nasıl gelecek? Yok yani. Ben şu an kime sitem ediyorsam zaten. Su mu alsak? Ama ChatGPT'den izin almadan alamam. Yürüyorum konuşurken artık. Psikolojim bozuldu. ChatGPT şu anda Galata Kulesi'ne çıkıyoruz. Aşırı yoruldum. Yokuştayım. Bir su alabilir miyim sana zahmet ya?
Tabii ki bir su içmen çok iyi olur. Biraz dinlen ve nefesini toparla.
Vallahi.
Galata Kulesi'ne vardığında manzaranın tadını çıkarabilmen için enerjini toplaman önemli.
Çok. Tabii aşırı çıkarcı.
Keyifli gezmeler.
Sağ ol. Dinlenelim. Dinlen dedi. ChatGPT'nin de izniyle Allah razı olsun. Çok iyi bir yapay zeka insan diyecektim. Birazcık mola vermemize izin verdi. Oturduk, bir şeyler içeceğiz. Şurası şöyle şu sokak Galata Kulesi. Sonra gideceğiz artık. Ne istiyorsa yapacağız. Galata Kulesi'ne çıkarması saçma ama yapacak bir şey yok. Ne, ne isteyebilir ki zaten kadın benden? Ne istesin yani? Sinemaya git de diyebilirdi mesela. Hani oturabileceğimiz bir şeyler olabilirdi. Neyse. Canı sağ olsun. Şimdi dinleniyoruz, gideceğiz. Bu sıra şaka mı? Sırayı görüyor musun? Normal bir sıra değil bu. Bence bir soralım, belki de girmemi istemez. Galata Kulesi'nde çok sıra olduğu için giremiyoruz. Bana başka verebileceğim bir öneri var mı? Ne yapmamı istersin?
Tabii ki size daha farklı bir öneri verebilirim. Kulesi'ne giremiyorsanız Galata Köprüsü'nde balık tutan biriyle sohbet edin ve ondan balık tutma teknikleri hakkında bilgi alın. Eğer mümkünse kısa bir süre için balık tutmayı deneyin. Bu aktiviteyi nasıl buldunuz?
Kötü. Hadi gidelim. Hani yani bize şu an yaptırdığı şeylere bak. Bir robotun halimize bak. Merhaba abi. Abi ben bana balık tutmayı öğretecek birini arıyorum video çekimi için. Yardımcı olabilir misin?
Balık zamanıydı. Kimse uğraşamaz.
Tam balık çekme zamanı mıdır abi?
Tabii.
Sen kaç yıldır tutuyorsun abi?
Vallahi benim sayısı yok ya.
Yıllardır tutuyorsun.
Tabii.
Ne güzel abi ya. Teşekkür ederim. Merhaba abi.
Merhaba.
Abi ben bana balık tutmayı öğretecek birini arıyorum. Yardımcı olur musun video için?
Abi olurum, niye olmayayım?
İsmin ne abi?
İsmim İnan.
İnan abi kaç yıldır tutuyorsun?
Ben üç yıl oldu.
üç yıl. En yakaladığın en büyük balık ne oldu?
En büyük balık sarı kanat yakaladım ben.
Mis gibi yedin sonra. Peki olayı nedir bunun? Nasıl tuta- tutabilirim? Bana göstermem mümkün müdür öğretebilmem?
Abi istersen oltayı al.
Tamam, ne yapacağım?
Şu şekilde bak.
Ha, tamam.
İki sefer salla şöyle.
Yukarı aşağı mı?
Yukarı aşağı. Ama demin sana gösterdiğim gibi tutacaksın.
Böyle böyle. Şöyle. Bir ağırlık var.
Ha, bir elin de burada olacak.
Bir ağırlık var İnan abi.
Evet. Aa, tim balık var çünkü.
Heh.
Şimdi sar. Hafif biraz daha hızlandırabilirsin. Hafif biraz daha hızlandır. Evet.
İnan abi biraz elim acıdı.
Acıyacak tabii. Öyle kolay değil bu iş.
Devam mı?
Devam, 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 devam.
Devam ediyorum.
Boşa, boşa bırakırsa balık kaçar.
Nerelisin İnan abi?
Ben Karslıyım.
Karslısın İnan abi. Harika.
Evet, evet. Topla, topla, topla. Hafif hızlı.
Hızlı mı? İyi mi?
Hafif, ha o, o şekil, o tempoda, o tempoda. Ha, yavaş geliyor, yavaş geliyor.
Allah dur İnan abi gitti.
Bak dolu dolu geliyor. Bak, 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 bak. İsmi neydi senin?
İsmi Hasan.
Derya kuzuları bunlar bak. Tamam dur, bu kadar yeter.
Oo, ne çıktı İnan abi, ne çıktı?
Bunlar istavrit, istavrit bak bak bak. Hasan'ın yakaladığı balıklara bakın.
Hasan'ın yakaladığı balıklar.
Evet.
Harika. İnan abi bunları akşam yiyecek misin?
Evet evet.
Oh, afiyet bal şeker olsun İnan abicim. Harika çıktı balıklar. İnan abi çok memnun oldum.
Ben de teşekkür ederim.
Çok dikkat et. Çok teşekkürler geldiğin için, katıldığın için. Dikkat et kendine. Görüşürüz. Efendim bu YouTube kanalı tabii ki Hasan Kulaksız. Hasan Kulaksız. Dikkat et. Şimdi ChatGPT'ye balık tutan insanları çekeceğim. Gönderiyorum. Balık tutan insanlar sence de harika gözükmüyor mu? Yolladım, bakalım ne diyecek. Evet, gerçekten harika görünüyorlar. Balık tutan insanlarla kısa bir sohbet edip onların balık tutma... Yaptım onu ben. Yaptım. Salak. Neyle abi? Spiderman mi var? Oo, Spiderman geldi. Hocam merhaba.
Takılıyor. Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Yüzünüz biraz yamulmuş.
Düzeltiriz ya. Sıcaktan olmuş olabilir.
<laughs> Ben çok seviyorum Spiderman. Bakın dövmem.
Oo, süper.
Evet, inanılmaz. Biz bugün ne yaşıyoruz ya? ChatGPT, ben şu anda balık tutan insanlarla sohbetimi ettim. YouTube video çekimim devam ediyor. Şu anda son olarak nereye gitmemi istersin, ne yapmamı istersin? Galata Kulesi'nin tam üstündeyim. Evet, bekliyorum.
Galata Kulesi'nin tepesinden indikten sonra Karaköy'deki ünlü lokantalardan birine gidip İstanbul'un meşhur sokak lezzetlerinden birini deneyebilirsin. Özellikle midye dolma veya kokoreç gibi lezzetler, bu lezzetlerin tadını anlatıp izleyicilerinle deneyimini paylaşabilirsin.
O zaman hadi Karaköy Köprüsü'nün altındaki midyeciye gidelim ve videoyu bitirelim. Evet, şimdi midyeciye gideceğiz. Güzel ya. En azından midye okey. Balık ekmekten iyi. Zaten az önce de balık ya da midye dedi. Takmış balığa kafayı, ruh hastası yapay zeka. Herhalde bir balığın şeyini biliyor bu İstanbul'da. Balığın böyle meşhurluğunu biliyor. Takmış balık balık balık. Bir kebap de, şiş tavuk bir şey de ya. İçim yanmış. Evet, tadımlık midyelerimizi aldık ChatGPT'nin istediği gibi. Şimdi bir tane yiyeceğim. Ay ya, aa. Midye de böyle hiç yenmez yani. Ne bu beceriksizlik. Şöyle limonumuzu sıkalım. Gayet iyi. Midye keyfi. Dostlarla midye keyfi. Sağ ol ChatGPT. Seni seviyorum.
Bugün İstanbul'un tarihi ve kültürel dokusunu keşfettiğimiz harika bir gün oldu.
Sorma.
Galata Kulesi'ne çıkamasak da Galata Köprüsü'ndeki balıkçılarla yaptığımız sohbetler ve muhteşem manzaralar, umarım sizler de bizimle bu keyifli anları yaşamaktan zevk almışsınızdır.
Tabii. Ne diyor bu?
Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımız mı?
Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Bir şey söyleyeyim, kanalıma çöktü. Kanalımıza dedi. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Yapay zeka demek ki böyle şeyler istiyormuş. Bugün onu öğrenmiş olduk. Kendinize çok dikkat edin. Öpüyorum. Görüşmek üzere.